dokuz Kasım'da Almanya'dan İstanbul'a tatil için gelen Çiğdem Böcek, çocukları Kadir Muhammed ve Masal mide bulantısı ve kusma şikayetiyle hastaneye kaldırılıp hayatını kaybetmişti. Entübe edilen baba Servet Böcek de on yedi Kasım'da vefat etmişti. Bu şüpheli ölümün ardından gözler İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndan çıkacak ön rapora çevrilmişti. Adli Tıp Kurumu'nun ön raporunun sonuç bölümünde şu tespitlere yer verildi. Olayın oluş şekli, tıbbi öyküleri, edinilen son bilgiler ve aynı otelden benzer şikayetlerle iki kişinin daha hastanede tedavi görüyor olması birlikte değerlendirildiğinde, anne ve çocukların öncelikli olarak kalınan oteldeki ortamdan kaynaklı kimyasal madde zehirlenmesi, daha da tükettikleri besinlere bağlı gıda zehirlenmesi neticesinde vefat ettikleri düşünülmektedir.
Olasılık düşük.
Ancak anne ve çocuklardan otopside alınan örneklerin patolojik, mikrobiyolojik ve toksikolojik analizi neticesinde ölüm sebepleri hakkında kesin kanaat belirtilecektir. Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün denetimi sonucunda ailenin kaldığı Fatih ilçesindeki otelin giriş katı ve bir odasının ilaçlandığı belirlenmişti. Otel Fatih Belediyesi'nce mühürlenmişti. Olayla ilgili dört kişi tutuklandı. Diğer şüphelilerin sorgusu devam ediyor.